Eden, küfrü tercih eden, onu öne alan kimselerden haber ver. Onlar tıpkı şöyledir diyor müellif. Yani ticari bir sevdiği malı satın almak için sevdiği her türlü parayı, malı hoyratça feda edercesine harcayan kimsenin harcadığı gibi imana karşılık küfrü satın alırlar diyor. Bir insan bir malı almak için her şeysini, varını yoğunu, istediği malı, sevdiği malı almak için varını yoğunu feda ediyor. Bunlar da öyle. Aynen öyle. Yani imana karşılık küfrü satın alıyor. Böyle tarif edilmiş. Le yedurullah şey'e. Bunlar da Allah-u Teala hiçbir şekilde zarar veremezler. Bilakis onların kendi yaptıklarının zararı kendi aleyhlerine döner. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle ve lehum azabun elim. Onlar için elim bir azap vardır dedi. Allah'a hiçbir şeyde zarar veremezler. Onlar iman hususunda yani son derece şiddet bir şekilde yüz çevirdiler imandan. Uzak durdular. Ve küfrü, yani Rahman'ı inkar etme hususunda da tam bir rağbetle, yönelişle yöneldiler diyor. Allah ise onlara ihtiyacı yok. Allahu ganiyyun anhum. Allah onlardan müstahnidir. Onlara ihtiyacı yoktur. Allahu Teala kullarından tertemiz ebrar olan, yani salih kimselere, bu kafirlerin dışında salih kimselere dinini muvaffak kılar. Dinini onlara bahşeder. Hani defalarca söyledim ya, Allah Azze ve Celle imanı sevdiğine verir ama dünyayı sevdiğine de sevmediğine de verir diyor. Yani dünya, dünya malı. Evet. Allah Azze ve Celle dinini